Seni seviyorum biliyor musun? Seni seviyorum görüyor musun? Gönlümün umudusun, umudumun onurusun. Günler boyu, geceler boyu, senle olsam bir ömür boyu. Seni istiyorum, diliyorum ben seni seviyorum. Seni seviyorum biliyor musun? Seni seviyorum görüyor musun? Gönlümün umudusun, umudumun onurusun. Günler boyu, geceler boyu, senle olsam bir ömür boyu. Seni istiyorum, diliyorum ben seni seviyorum. Yüreğimde saklı kudretimle, hem ömürde hem ölümde ben seni seviyorum. Sen sevsen de sevmesen de, gönlüme gelmesen de ben seni seviyorum. Yüreğimde saklı kudretimle, hem ömürde hem ölümde ben seni seviyorum. Sen sevsen de sevmesen de, gönlüme gelmesen de ben seni seviyorum.
Seni seviyorum biliyor musun? Seni seviyorum görüyor musun? Gönlümün umudusun, umudumun onurusun. Günler boyu, geceler boyu, senle olsam bir ömür boyu. Seni istiyorum, diliyorum, ben seni seviyorum. Yüreğimde saklı kudretimle, hem ömürde hem ölümde ben seni seviyorum. Sen sevsen de sevmesen de, gönlüme gelmesen de ben seni seviyorum. Yüreğimde saklı kudretimle, hem ömürde hem ölümde ben seni seviyorum. Sen sevsen de sevmesen de, gönlüme gelmesen de ben seni seviyorum. Yüreğimde saklı kudretimle, hem ömürde hem ölümde ben seni seviyorum. Sen sevsen de sevmesen de, gönlüme gelmesen.
Mirimangi gaminata, hey mirimangi gaminata, pori laga pori sanga buga kemeni, ay pori laga pori sanga buga kemeni. Mirimangi gaminata, hey mirimangi gaminata, pori laga pori sanga buga kemeni, ay pori laga pori sanga buga kemeni.
Annesinin bir tanesi, Tanrı'nın bize o hediyesi. Annesinin bir tanesi, Tanrı'nın bize o hediyesi. Evimizin neşesi, doğan güneşi kızım. Evimizin neşesi, doğan güneşi kızım.
Big House.
Gülüm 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 o benim bir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bülbülüm. Gülüm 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 o benim bir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bülbülüm. Gülüm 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 o benim bir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bülbülüm. Gülüm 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 o benim bir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bülbülüm. Canımızın bir parçası, yüreğimizin iki yarısı. Canımızın bir parçası, yüreğimizin iki yarısı. Kurban olsun ona anası babası, kölen olsun kızım. Kurban olsun ona anası babası, kölen olsun kızım. Gülüm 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 o benim bir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bülbülüm. Gülüm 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 o benim bir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bir gülüm. Gülüm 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 o benim bir gülüm. Konuştu mu susmayan o benim bir gülüm. Gülüm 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 o benim bir gülüm.
Kızım, sen doğup büyüdün, evini terk ediyorsun. Kanat çırptın, yuvadan bilmediğin bir yuvaya uçuyorsun. Alışmadın bir yoldaşa koşuyorsun. Kocana cariye ol ki o da sana köle olsun. Şunu iyice bilmelisin ki sevdiğinden olsun, nefret ettiğinden olsun, onun arzusunu kendine arzunu, onun rızası kendi rızanı tercih etmedikçe gönlünce istediğine kavuşamazsın. Hadi Allah sana hayırlısını versin.
Sesini duymak bile yetiyor bana, yemin ederim.
Gelirim oynamaya.
Oynasana da be. Ha, şöyle.
Oyna kokunu ye nansızsız.
Evet.
Oynama Allah verse oyna.
Ya, ha, şöyle.
Yaptım. Aa!
Sil, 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 sil. Sil, ha, şöyle.
Aa,
Sil, sil. Oyna, oyna. Oyna.
Aa, sanki ama yok.
Amca oyna.
Akılar oynasın kolladı onu. Ma pembesi nerede aşağıdaydı pembe şey.
Ne?
Maaşı. Aldın terlikler aşağıda ya. Yaz palmayın altında.
Ben bir şey görmedim. Nasıl pembe pembe? Ben bir şey görmedim. İyi kızım, ne ki? İyi.
Birazcık geçeyim.
Ya sen de gel. Güzeldi ya babanın. Ali 3, 2, 1, kestik.
Perfect.
Ne istersen getir. O da.
Bizimkiler çıkarttılar bizim Osman.
Siz yaşlanın, siz yok bir şey. Allah büyüktür. Ne yapacağım?
Ey Fatma'm dağlar. Elesi duygu düğün olsun. Ufaktan durarken ağlayanları çek. Gelin mutlu. Kızlara
Hadi gel Aliko.
Ey
Aliko.
Ne? Oynamayacak.
Gel ölürüm gelmesin. Çaşkaları nereye koymuşum mağara ben?
Ne bileyim görmedim. Aşağı orada da taşlar hepsi. Aşağıda bak karış aşağıda çuvalın içinde.
Gelin görü istememden, tememden. Aşı sen de gel oyna Ziraatların yanında. Ben bakalım kapatayım. Gelsin şey, agalar da gelsin.
Hani gelmeyeyim onu. Ne isteyeyim onu?
Gelme. Öptü anası.
Frigala sonra geri alalım dedi ya.
Bağırma kamera çıkmış. Kavga eden hale görmedim ya.
Oynasınlar. Bak kirpi suratlı bizim geliverin.
El alma sofrayı.
Abi akı var be ya.
Akın başı kapıdan akın var ama.
Var be ya kapıda bardak.
Agam bağırttırdı kapadım ben.
Kim?
Aa oradan.
Belki şey atacaksın.
Ya kompütür açın.
Kompütür atacaksın.
Kompütür açık değil mi be?
Çalıyor.
Demesi açın değil.
Açık ya kompütür.
Onlar açın.
Değil açık o.
Aa,
Arayacaklar şimdi
dur ben vereyim parasını sigara alacağım ha.
Nereden oturan sonra burada
Burada yok değil mi? Yok mu burada?
Yok.
Sonra gittik mesela alacak.
Aşağı.
Ya.
Ma çıktı kapısı
Onlara dedim ben. Onlara dedim denizde bir arardılar. Dağıttırmış ben sana.
Hep yaptır öyle.
Ama arayacak aradım buradan bak bak bir şey.
Ekmek gelin oynarken.
Ben ne biliyorum onu bilmem lazım.
Oynasana.
Oğullar beter ama. Sen bunu bir yapacağın şey. Yarın. Ne iş?
Gelin
Yarın.
Gelin yalnız
Yanlaşmışlar alem verdiler haberi.
Karamanlar nereye?
Karaman şu
Aşağı mı?
Olsun ha neyse.
Birden bitsin ya bay. Çok az gerilim. O sesi o götür.
Oraya varmış sakın.
Onlara takıldı.
O tekli patlamıştı.
Selamünaleyküm.